Ses kontrollerimize devam ediyoruz. Ses modülünü tıkladıktan sonra sesi -10 değiştirin. Ses yüksekliğini %100 yapın ve ses kontrollerimizi yazılarımıza sürüklüyoruz. Ve ses yazısının önündeki kutucuğa sahnede izlemek için tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi ses karakterimiz ilk başta %100 olarak ekrana yansıyacaktır. Bunu yaptıktan sonra öncelikle ekranımıza bir tane ses sürüklüyoruz. Daha önceden ben içeri aktardan böyle bir ses yüklemiştim. Şimdi bu sesi incelemek için sesi çalalım. Bunu yaptıktan sonra sesimizi -10 kadar değiştirelim. Ama bunu bir kontrolle sürekli halde yapalım. Ya da bunu 10 defa yapmasını sağlayalım. Ve 3 defa tekrarlamasını sağlayalım. Saniye vererek daha net halde görelim. Gördüğünüz gibi onar defa azaltarak 2 saniye bekledikten sonra bu sesi yüksekliğini azaltacaktır. Görüyorsunuz şu anda sahnemizde 40 olarak duruyor. Bunu eski haline getirmek için ses yüksekliğini %100 yapın diyeceğim. Ve ses yüksekliği %100 olarak yansıyacaktır. Bunu görmek için bunu tekrar sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi %100. Şimdi %50 yapıyorum. %50 olduktan sonra ekrana yansıyacaktır. Bunu görmek için sesin biraz daha kısıldığını görüyorsunuz. Daha da kısayım ve şimdi çalayım. Sesin ne kadar düşük hale geldiğini hep beraber gördük. Buraya çift tıklayalım. Şimdi sesimi eski hale getiriyorum. %100 ses seviyesine getiriyorum. Bunu yaptıktan sonra şimdi 3 defa tekrarını tekrar deniyorum. Ve her seferinde onar onar azaltacaktır. 100 iken 90, 90 iken 80, 80 iken 70 olarak duracaktır. Şimdi 80 ve 70. 3 defa tekrarladıktan sonra gördüğünüz gibi sahneme 70 olarak yansıyacaktır. Bu kontrollerimiz bu şekilde. İyi çalışmalar.